Arkadaşlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bugünümüzün konusu, ben şimdi görüntü listesine giriyorum ve başlangıç kısmına giriyorum. Burası neresi? Kısaca bahsedeyim. Şimdi arkadaşlar burası başlangıçtaki açılmasını istediğiniz programlar mevcut burada. Burada işte devre dışı bırakabiliyorsunuz ya da işte etkinleşi yapabiliyorsunuz. Mesela örnek veriyorum Steam. Mesela arkadaşlar Steam'ın başlangıçta ben çalışmasını istiyorum. Yani bilgisayar açıldığı zaman Steam'ın da ayrıca açılmasını istiyorum. İşte burada etkinleştir veya devre dışı bırak. Yani başlangıçta açıl ya da açılma diyorsunuz. Ama burada sil yok arkadaşlar. Yani şunu isteyebilirsiniz. Ya ben Steam'ı burada silmek istiyorum ya. Yani etkinleştir de olmasın, devre dışı da olmasın. Hem silmeyi göstereceğim hem de örnek veriyorum sildiniz, tekrar eklemek istediniz. Onu da göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bunun için bir programa ihtiyacım var. İsmi de CCleaner. CCleaner'ı daha önce anlatmıştım. Ne işe yaradığından. Kısacası arkadaşlar bilgisayarınızdaki sorunları çözüme yarayan bir program. İşte kayıt defteri hatalarını düzeltiyor, işte temizleme yapmanızı yarıyor vesaire. Şimdi buradan seçeneklere giriyorum ben. Pardon, araçlar kısmına giriyorum. Başlatmaya giriyorum. Bakın şimdi ben burada şu kısım arkadaşlar aslında şu kısmı gösteriyor. Bakın burada Steam var. Mesela ben buradan sildim. Bakın Steam gitti. Şimdi burada da gidecektir. S'ye basıyorum. Bakın Steam yok. Siz sildiniz. 2 ay sonra dediniz ki ya kardeşim ben Steam'e eklemek istiyorum. İşte ama yok burada, nasıl ekleyeceğim ben gibi. Şöyle arkadaşlar, ilk önce Steam'ın kısa yoluna ihtiyacınız var. Kısa yolu da bulmanız için buraya direkt programın ismini yazarsanız Steam diye. Burada dosya konumunu aç diyorsunuz. Bakın burada zaten kısa yolunu gösteriyor siz şu an. Kısa yolu burada yani. Bunu alıyorsunuz, şöyle kopyalıyorsunuz. Şöyle masa üstüne kopyalayın arkadaşlar. Daha sonrasında Windows'ta reset tuşuna bastığınız zaman şöyle çalıştır kısmı açılıyor. Şuna şu komutu yazın. Shell start up. Tamam dediğiniz zaman burası arkadaşlar başlangıçtaki çalışmanızı istediğiniz programların kısa yolunu buraya ekleyebiliyorsunuz. Bakın uzantısı da şu şekilde. Şöyle şöyle açayım. Şöyle. Biraz böyle işte bir, şuradan oraya, oradan oraya giriyorsunuz. Bu böyle tek tek girmek uzun sürer. Bence de komut yazmanız daha iyi olur. Bunu arkadaşlar buradan kes, yapıştır yapın. Sistem. Şimdi ekledim değil mi? Bakalım gelmiş mi? Bakın gördüğünüz gibi gelmiş arkadaşlar. Eklediğiniz zaman direkt buraya geliyor. Buradan isterseniz devre dışı bırakırsınız, isterseniz etkinleşi yaparsınız. Tekrar silmek isterseniz de bu CCleaner programından tabii şimdi benim bir kapatıp açmam gerekiyor. Hemen buraya kendini güncellemiyor tabii.
Buradan direkt de silebilirsiniz. Yani bu şekilde isterseniz silersiniz, isterseniz etkinleştirirsiniz, isterseniz devre dışı bırakırsınız. İsterseniz, yani örnek veriyorum arkadaşlar, bakın burada benim devre dışı bıraktığım bir sürü program var. Yani bildiğin burada kalabalık yapıyor yani. Zaten çalışmıyor. Burada olmasının bir imkanı yok. Bu şekilde yapabilirsiniz. Umarım video yardımcı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.